Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, günaydın. Ee, sabahlar gece. Ben şu an bu videoyu sabah sabah çekiyorum. O yüzden herkese günaydın. Ee, like atmasanız da olur. Hemen geçelim videomuza. Bir ya bir arkadaşlar, bir tane, yani çok üzüldüm. Bir tane yorum atan Tuna Tarrus diye bir e, e, Tuna Tarrus diye bir e, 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 kanal var. Evet, bu bana yorum olarak iyi, iğrenç iğrenç diyor. Sensin lan iğrenç. Oğlum, hatta bakın arkadaşlar, ben bunu diyorum. E, yorumları güzel atın. Zaten ben çekiyorum. Adam e, daha şimdi her editini yapıyorum. Adam daha iyi iğrenç diyor. Çalmışsın diyor. Arkadaşlar, çalmıyorum. Bakın bu hani Lamborghini bilmem ne editlerini çalmıyorum. CapCut'tan yapıyorum arkadaşlar. CapCut e, e, CapCut uygulamasını bilmeyen varsa e, bakın şu uygulama. Bakın şu uygulamadan yapıyorum. Bir de çalmış demiş. Ad, salak mıdır nedir? Ben çalmıyorum arkadaşlar. CapCut'tan yapıyorum. Yani e, şu artık Tuna Tarrus mu? Bir öyle bir e, çocuk var. Yorum atıyor. E, iğrenç iğrenç diye e, arkadaşlar. Yani o yüzden yani siz buna ne dersiniz? Yani yorumlara yazın. Ne dersiniz bu o çocuğa? E, çünkü iğrenç iğrenç diyor. Ben CapCut'tan yapıyorum abi. Neresi iğrenç? Bir de çalmış diyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Eğer bu e, kişi bana bir daha yorum atarsa, başka da e, yorum atarsa siz yani yiyin buna ne diyeceksiniz? Ben zaten videoları atıyorum. Neyse, görüşürüz. Böyle şikayet, e, böyle trolleme videoları da çekeceğim arkadaşlar. Görüşürüz.